Alacami, mimari yönden Roma, Bizans ve Türk sanatlarını bir arada toplayan bir yapı özelliğine sahiptir. Doğu-batı eksenli olan yapı, dikdörtgen planlı prototip bir bazilika modelidir. Bu dikdörtgen yapı ile bunun batısına eklenen narteks Romalılardan kalmadır. Tapınağın iç doğu kısmındaki kilise ise Bizanslılardan kalma bir eserdir. Kilisenin iç mekanında niş yerleri, duvarla kubbe arasında işlemeli kuşak, Türklerin güney duvarına ekledikleri İslami karakterli mihrap göze çarpan en önemli figürlerdir. Minare, narteksin kuzeybatı köşesine yakın bir yere ilave edilmiş olup, taban kısmı kısa bir alt kaideden oluşmuştur. Kaide üzerine oturmuş üç katlı silmenin oluşturduğu altlığa ise şerefe oturtulmuştur. Üst kısım ise peteğin üzerinde kısa ve konik külahla son bulur. Girişi demir ızgara ile kapanmış kripto tüneli, yapının batı giriş kapısının hemen önünde başlayıp kilisede ayin yapılan yerin altına kadar uzanır.
Muhtemelen papazların ve kilise içindekilerin dışarıdan yapılacak bir saldırıda emniyetlerini sağlamak için hazırlanmış olan bu tünelin içinde aynı zamanda Hristiyan din adamlarının mezarları da gizlidir. Bir süre atıl durumda olan bu yapı bin sekiz yüz altmış beş Islahat Hareketi ile restore edilerek cami ve medrese olarak tekrar hizmete girse de bin dokuz yüz yirmi dört yılından itibaren kaderine terk edilir. Yıllar boyunca insanlara manastır, kilise, medrese ve cami olarak hizmet veren bu mimari eserin demir parmaklıklar arkasındaki mahzun görüntüsü sanki kimliksizliğinden kaynaklanan üzüntünün garip bir ifadesini yansıtır.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hamidiye Camii, üç yüz yıllık bir dönemde imparatorluğun bütününde etkili olmuş Osmanlı klasik dini mimarisini Kadirli'de yaşatması açısından çok önemlidir. Caminin mistik havasıyla bütünleşen batı girişindeki sokak, bugünkü haliyle bile otantik Osmanlı çarşısı görünümündedir. İki bölümden oluşan Hamidiye Camii'nin eski bölümünün yapımı bin sekiz yüz doksan yılı Padişah ikinci. Abdülhamit dönemine rastlar. Mülkiyeti Rum asıllı Kayserili Karakaş'a ait olan Hamidiye Camii'nin yeni bölümünün yapıldığı yer, Karakaş tarafından Müderris Karamüftüzade Abdullah Efendi'ye cami yeri olarak bağışlanır. Tek şerefeli bir minaresi olan Hamidiye Camii, tek kubbeli, doğu-batı yönünde dikdörtgen planlı bir yapıdır. bin dokuz yüz ellili yıllarda cemaat sayısı artınca caminin doğusundaki bu yere ek bir bölüm daha yapılır. Klasik Osmanlı dini mimarisinin Türk sanat tarihi içindeki tartışılmaz ayrıcalığı, ilk kez standart ve uyumlu bir üslup geliştirmiş olmasından ileri gelir. Hamidiye Camii de aynı uyumlu üslup ve standartta yapılmış mimari bir yapıdır. Önceleri mihrabın önünde olan Müderris Abdullah Efendi'nin mezarı yerinden alınarak dama çıkan merdiven altına yerleştirilir. Padişah Abdülhamit döneminde yapıldığı için Hamidiye adı verilen bu cami halk arasında merkez cami olarak bilinir. Eski avlunun orta yerinde Roma döneminden kalma bir su kuyusu bulunmaktadır. Şadırvan ise avlunun kuzey kısmındadır.
Yaşayan Osmanlı klasik mimarisinin güzel örneklerinden olan bu eser, on bir metreye on beş metre ölçülerinde bir harem ve girişte üç gözlü son cemaat yerinden oluşur. Cami haremine giriş kuzeyden olup kapıya taç kapı formu verilmiştir.